17 Şubat Cuma, Cumhuriyet, Barış Pehlivan. AFAD'dan Tanzanya'ya kaçışın nedeni. Herkes biliyor, eski AFAD Başkanı olan Tanzanya Darüsselam Büyükelçisi Mehmet Güllüoğlu Türkiye'ye çağrıldı. Depremin hemen ardından Dışişleri Bakanlığı'nca Adana'da görevlendirilen Güllüoğlu, yurt dışından gelen yardımları koordine ettiğini duyurdu. İyi güzel de madem Güllüoğlu afet konusunda Türkiye'ye çağrılacak kadar yetkin bir isim, neden Tanzanya'ya büyükelçi yapıldı? İşte bu soruya dair birbiriyle örtüşen duyumlar aldım. Bilmeyenler için yazayım. Güllüoğlu Tıp Fakültesi mezunu. Yardım organizasyonlarının yönetimi konusunda hem eğitim almış hem de birçok büyük projeye imza atmış bir isim. 4 yıl Kızılay Genel Müdürü olarak görev yaptıktan sonra da 2017'de AFAD'ın başına getirildi. Aradan bir yıl geçti. AFAD, İçişleri Bakanlığı'na yani Süleyman Soylu'ya bağlandı. İşte o zaman AFAD Başkanı Güllüoğlu için zor günler başladı. Deniyor ki Soylu AFAD'da kendisine daha biat eden bir yönetim istedi. Yakın gördüğü isimleri afet yönetiminin çatı kurumunda toplamaya çalıştı. Bürokrasi hiç olmaması gereken o yerde egemen kıldı. Haliyle tüm bunlara karşı çıkan Mehmet Güllüoğlu'yla Süleyman Soylu karşı karşıya geldi. Durum öyle bir noktaya vardı ki Güllüoğlu bir gün Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na gitti. Erdoğan'a özetle ya beni başka bir yere atayın ya da ben AFAD'dan affımı rica ediyorum dedi. 2020'nin son günleriydi. Mehmet Güllüoğlu'nun telefonu çaldı. Arayan Cumhurbaşkanlığında görevli önemli bir isimdi. Tanzanya'ya büyükelçi olmak ister misin diye soruldu. Evet yanıtını verince de Güllüoğlu için AFAD günleri bitti. Şu an onun koltuğunda valilikten gelme, afet konusunda deneyimi olmayan Yunus Sezer oturuyor. Demem o ki AFAD'ın eski başkanının Tanzanya'ya kaçmasının sebebi Bakan Süleyman Soylu'yla anlaşamamasıydı. Deprem oldu, AFAD'a liyakat gerekti. Güllüoğlu binlerce kilometre uzaktan gelmek durumunda kaldı. Yani yıkılan sadece binalar değildi. Bitirmeden yazmalıyım. Bundan 4 ay önce Murat Nurlu 5 yıldır sürdürdüğü AFAD Deprem Dairesi Başkanlığı görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Böyle diyorum zira bu beklenmedik ayrılığın perde arkasında da Bakan Soylu'nun dahli vardı. Belli ki daha çok yazacağız. Sahi AFAD'ın Hatay'daki çöken binasını itirazlara rağmen kim dere yatağına yaptırmıştı?